Peki biraz da diğer rakibinizi, yani hep iktidarı konuştuk ama muhalefette konuşalım. CHP'de de bir değişim dönüşüm var. Yeni CHP vurgusu var. Seçimlere o şekilde girecek. MHP iktidarla yarıştığı kadar CHP ile de yarışacak şüphesiz seçimlerde. Yeni CHP algısını, yayın öncesi de sizinle uzun uzun sohbet ettik gerçi bu konuyla ilgili mi? Yeni CHP algısını siz nasıl yorumluyorsunuz bir siyasetçi olarak?
Şimdi bakın Neşe Hanım, yani Türk milliyetçileri olarak, Atatürkçüler olarak, yani ben kendimi de bir Türk milliyetçisi, Atatürkçü olarak görüyorum. CHP'de bizim bazı eleştirdiğimiz, hani siyaseti kimliğin dışında bir vatandaş olarak Atatürk'ün ismini kullanan, Atatürk'ün kurucusu olduğunu iddia eden partide, bakın ben burada kesinlikle partiyi ve CHP oy vermiş vatansever insanları tenzih ediyorum. Kesinlikle onlarla bir şeyim yok. Onları ben tenzih ediyorum bu cümlede. Şimdi bakın, yeni CHP ne? Dün çok değerli bir yazar yazı yazmış yeni CHP'lerle ilgili. Yani tüm CHP'lilerin kimi kastettiğimi biliyorlar. Hepsi bunu okurlar. Yılmaz Özdil'dir. İsmini de vermemde bir sakınca yok. Kendisi sol tandanslı bir yazar. Yeni CHP'yi o tarif etmiş. Yani benim artık burada tarif etmeme gerek yok. Ama yani şöyle bir bakmak lazım. Şimdi İstanbul'da bir güruh yürüyor. Ben güruh diyorum onlara. Hiç kusura bakmasınlar. Şimdi bir güruh yürüyor ve önlerinde bir pankart var. Türk milletine ihanet pankartı var. Bunu çok açık ve net söylüyorum. Soykırımla yüzleş pankartı var orada. Yani Türk milletine Ermeniler kendi yaptıkları soykırımı Türk milletine, atalarımıza, Atatürk de bir Osmanlı subayıydı. Yani neticede Osmanlı ordusunun bir subayıydı Atatürk. Osmanlı bizim şanlı şerefli tarihimiz. Sahip çıktığımız bir tarihimiz. Soykırımla yüzleş pankartıyla bir güruh yürüyor ve bunun içinde CHP Genel Başkan Yardımcısı var. Bunun içinde CHP milletvekilleri var. O atananı da son anda vazgeçirmişler diye bir istihbarat geldi bana. Yani onlar da katılacakmışlar da kimi kastettiğimi Rizelilerimiz biliyor. İstanbul'da atanan Rizeliler var. İstanbul'da siyaset yapan Rizeliler var. Çok adlarını söyleyip yargılamıyor. Onlar da son anda vazgeçmişler. İşte yeni CHP'nin geldiği nokta bu. Yani burada eğer Ermeni soykırımıyla yüzleş diye, ki bu partinin resmi kimliği, Genel Başkan Yardımcısı, milletvekili yürüyor arkasında mı? Burada birileri yürüyorsa ya burada sıkıntı var demektir. Burada bir sıkıntı var demektir. Yani CHP'nin getirilmek istediği nokta budur. Yani bu vatansever insanların Atatürkçü olduğunu düşündükleri için CHP'ye oy veren insanların getirilmek istendikleri nokta budur. Yani neyle yüzleşecek CHP'li? Atatürk neyle yüzleşecek? Yani
Ama onların da yeni CHP vurgusu şu, özellikle ulusalcı kanat ayrılıyor CHP'den ve diyorlar ki işte bugüne kadar hep sol bakış açısıyla var olan bir CHP vardı. Artık öyle değil. Toplumun her kesimini kucaklayan yeni bir CHP yaratma arzusu içindeyiz. Özellikle böyle farklı isimlerin CHP'ye katılmasını da böyle yorumluyor CHP. Yeni CHP vurgumuz bu diyor.
Şimdi yeni CHP'nin ne olduğunu bu yürüyüşte gördünüz. Kim yürüyor? Kimden beraber yürüdüler orada?
Türkiye Komünist Partisi vardı değil mi? ÖDP vardı. Onu da zaten genel vardı. Ama HDP vardı orada. Bakın HDP ile beraber yürüdüler orada. Şimdi tabii ya CHP'yi niye eleştiriyorsun diye değerli hemşehrilerim söyleyebilirler. Ben özellikle bu seçimde Rize'de vatansever CHP oy vermiş hemşehrilerimizden ödünç oy isteyeceğim. Lütfen bu görenleri, yaşananları görsünler. Bir seferlik partilerine, siyasi tercihlerimize sahip. Ama şu gidişatı da bir dur demek için bize ödünç oy versinler. Bakın şimdi orada HDP ile beraber yürüyor CHP. Soykırım, ihanet pankartının arkasında. Hepsi Ermeni oluyor onların. Ama Hocalı'da katledilen Türk olmuyorlar. Hocalı'da katledilen kadın, çoluk çocuk katledilen Azeri Türk'ü olmuyor bunlar ama Ermeni oluyorlar ve soykırımdan dolayı Türk milletini mahkum. Bunlar orada HDP ile beraber yürüdüler. Şimdi çizgiye baktığınız zaman HDP'nin de şimdi diyeceksiniz ki HDP AKP'yi eleştiriyor mu? 17-25 Aralık süreci, yolsuzluk, rüşvet operasyonu, siyaseti konusunda HDP eleştiriyor mu AKP'yi? Eleştiriyor değil mi? En sert biçimde eleştiriyor. CHP de eleştiriyor. Ne farkı var? Ama beraber yürüyorlar Ermeni pankartının arkasında. Yani HDP'nin genel başkanı, eş başkanıyla beraber CHP Genel Başkan Yardımcısı yürüyor ve orada beraber beyanat veriyorlar. Selam olsun halklara vesaire, işte Ermeni halkları, kesilen halkları, şöyle olan halklar diye. İşte CHP'nin getirildiği nokta budur. Şimdi tabii başka bir şey daha var. Bakın biz bu insanları, bu kişileri hiçbir şekilde bir şehit cenazesinde görmedik. Bir şehitlere dua ederken görmedik. Bir şehitler için Fatiha okunurken o karenin içinde görmedik. Ama oralarda gördük bu kişileri. Ama çok önemli bir şey var. Bakın ne mutlu Türk'üm diyene cümlesi Büyük Önder Atatürk'ün cümlesidir. CHP'nin kurucusu olduğu kişinin cümlesidir. Şimdi bunu o yürüyen kişilerin siz sarf ettiğini gördünüz mü? Ben CHP'den hiç kimseden duymuyorum bu cümleyi. Ne mutlu Türk'üm diyeni CHP'nin o Ermeni pankartının arkasında yürüyen hiç kimse söylemiyor. Artı dönüyoruz. Şimdi CHP'nin genel başkanı Tunceli. Bizim genel başkanımızdan beraber biz hep beraber Tunceli'ye gittik. Horasan erlerinin diyarında Büyük Önder Atatürk'ün o cümlesini haykırdık. Tunceli inledi. Ne mutlu Türk'üm diyene. CHP Genel Başkanlığı'nın siz orada bunu söylediğini duydunuz mu? Biz duymadık. Yani onun için yani tehlike çok büyük. Yani 7 Mart'ta Türk milletinin bekası oylanacak. Biz onun için yani özellikle bütün bunları CHP oy vermiş Rize'de hatırı sayılı bir seçmen kitlemiz var. Ben hepsinin vatansever olduğunu biliyorum. Ve büyük bir çoğunluğunun da Atatürk ve Atatürk'ün yarattığı kurucu iradeye Cumhuriyet Halk Partisi'nin sahip çıktığını düşünerek bu partiye oy verdiklerini görüyorum. Ama bir seferlik biz onlardan ödünç oy isteyeceğiz. Onlara kendimizi anlatacağız ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin neden Türk milletinin son kalesi olduğunu söyleyeceğiz. Ne mutlu Türk'üm diyeneyi şu anda Türkiye'de bir tek Milliyetçi Hareket Partisi söylüyor. Başka söyleyen kalmadı.
CHP.